üç dört elektronik elemanla yapılabilecek basit müzikal bir kapı zili bu çalışmamızın konusu. Kullanacağımız elemanlar bir adet U M altmış altı müzik entegresi ve bu entegre çıkışında hoparlörü sürebilecek bir N P N transistör, iki yüz yirmi ohmluk direnç ve bas bırak anahtar, sekiz ohmluk bir hoparlör ve üç voltluk bir güç kaynağı. Şemamız oldukça sade ve kolay. U M altmış altı entegremizin iki nolu pininden besleme voltajı, bir nolu pininden ise ground'u uyguluyoruz. üç nolu pininden elde edilen ses sinyali ise iki yüz yirmi ohmluk direncimiz ile B C beş yüz kırk sekiz N P N transistörümüzün base pinine iletiliyor. N P N transistörümüzün kolektör pini hoparlör üzerinden üç volt beslemeye, emiter pini ise ground'a bağlı. Besleme ise zil butonunun yerine geçen bas bırak minik buton ile kontrol ediliyor. Şemamızı deney tahtamız üzerine yerleştirelim ve butonumuza basalım.
Uno, dos, tres, cuatro.